Merhaba arkadaşlar.
Şimdi başlar.
Merhaba arkadaşlar. Ekran Five Nights at Freddy's'e hoş geldiniz. Bugün de, bugün sizlerle Five Nights at Freddy's bir çekeceğiz.
Evet ve ben varım. Evet.
Ee, şimdi bu sıfır.
Yanımda Ekrem var arkadaşlar. Videoyu çekiyor bu arada. Bu sıfır, Foxy de yirmi.
Ay on bir. Ay on, oha.
Go.
<laughs> Always.
Foxy yirmi arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Ee, bu video Ekrem çekiyor. Bir el Ekrem, bir el ben oynayacağım. Foxy yirmi, diğerleri sıfır.
Aynen. Bakalım Final iki yüklenmiş mi? Hayır.
Bir dakika lan, daha eklemedik ben. Biz ananı satayım.
Oh, boş.
Hadi oyun. O ne lan? Abi Golden Freddy gülü zannettim az önce, biliyor musun?
Oha.
Dur yani zaten. Şöyle şöyle. Burada kalacak kamera.
Aynen. Çünkü çünkü aynen.
Foxy koşarken bakamazsın.
An ben kapadım.
Tamam, çok bakma ya. Hayvan gibi enerji tüketiyor.
Abi lan. Fox hangi kamerada koşuyor? Şunda mı?
Evet, onda.
Tamam. Boş.
Tamam orada bak. Yani kamera bakma abi ya. Kamera bakınca olmuyor. Kulağım patladı lan, çok ses var.
Abi şundan hiç hiçbirisi gelmeyecek değil mi?
Çok e, saat dörtte falan yani, nadiren hani.
Nadiren.
Çünkü hepsi sıfır.
Saat bir olduğu için ondan dedim.
Saat bir oldu mu lan?
Anam! Oh!
Korktum lan. Sanki ayaklarını çekmiş.
Abi az önce on diye bir ses geldi, o neydi?
Yatağa oturacak. Kanki çek şunu.
Tamam da abi az önce on diye bir ses geldi. Lan! Oh, yerinde bu.
Korktum abi. Kalk ya.
Abi az önce hakikaten bir koşma sesi geldi de Fox yerinde.
Anne ben de az önce Golden Freddy gibi bir ses duydum ama her neyse yat şimdi. Yat abi yat. Çocuk e.
Lan abi hareket ediyor bir tanesi.
Ya bir dur abi, hiçbir şey hareket etmiyor.
Abi, abi hareket ediyor.
O kameranın sesi.
Ha.
Evet arkadaşlar, Ekrem videomuza devam ediyoruz. Enerji yetmiş. Abi çok fazla bakma şu yanlara, bakma, hiç bakma. Enerji yüzde...
Ben de ben de ben de düt düt oynarım.
Hayır.
<laughs>
Enerjin yüzde altmış yedi olana kadar hiçbir yere bakma. Yüzde altmış yedi olduktan sonra.
Tamam.
Yüzde altmış beşe kadar hayır.
altmış yedi.
Ya yüzde altmış beşe kadar hiçbir yere bakma. altmış beşe kadar. Yüzde altmış üçe kadar hayır bakma.
Ben de düt düt oynarım.
Tamam. Yüzde altmış üçe kadar hiçbir yere bakma. Yüzde...
Abi bir dakika şuraya.
Hayır bakma bakma kalsın.
Ama bakmayacağım. Şurası.
Gelmiyor.
Abi bir dakika, şu resimlere tıklayacağım.
Tıklama.
Bakalım resim.
Şimdi bakabilirsin. Şimdi bakabilirsin. Tamam. Yüzde altmış ona kadar bir yere bakmayacaksın. Yüzde... Hayır bakma.
Tamam.
Yüzde altmış ona kadar.
Hadi kola içelim. Keşke abi kola içebilsek.
Daha bak. Hadi daha değil. Şimdi.
Lan lan lan.
Kamera bak. Tamam. Enerji yüzde elli beş ona kadar bakma hiçbir yere.
elli beş. Bir dakika. Foxy yürüyor.
Hayır yürümüyor. Bu vantilatörün sesi.
Ne dong dong diye ses gel.
Kameraya bak. Ah! Kapa kamerayı. Ay şey koştuğu yere bak, koştuğu yere.
Abi hayır.
Açma da açma. Kapıyı açma.
O açıyorum bu.
Tamam aç. Aç. Tamam hayır şey buradan aç.
Oha, Bonnie hareket etmiş.
Kapıyı aç abi, hayır ya kamera orada değil. Gözünü seveyim, kamerayı şuraya alacaksın. Ama bunu hareket etmiş lan. Oynamaya devam et. Huhu, ekran video çekiyor ne güzel. <laughs> Kuzenim video çekiyor.
Bir dakika lan. Bonnie nerede? Abi anan, wow, Bonnie yok ya.
Bonnie orada, tamam Bonnie orada. Kendiki A'da. Ay bakma bakma, enerjim bitiyor bakma.
Kim? Abi bir şey olmaz.
Ya sokarım bir şey olmaz mı?
Lan.
Dur bekle, açma kamerayı açma. Şimdi aç. Tamam. Tamam bir de şuraya bak. Tamam okey. Saat dört şimdi hiçbir yere bakma. Enerji otuz onda, enerji otuz olunca açabilirsin. Enerji otuz olunca.
otuz bir.
otuz. otuz bir mi? <laughs> otuz olunca aç. Açabilirsin kamerayı. Tamam. Okey.
Abi bir tanesi yürüyor ya.
Şu yandaki kapıya da bak arada bir. Tamam şimdi öbür kapıya bak. Şimdi kamerayı aç. Tamam.
Bir dakika abi. Bir abi oha ne öyle? Oh sen burada rahat. Dur.
Hı.
Çık hareket etti.
Bir ayak sesleri geliyor. Burada aa! İki kapıyı da kapa, iki kapıyı da kapa, dayanırsın. Tamam. Böyle oyun bitene kadar böyle dur, tamam mı?
Aynen.
Hayır. Tamam bu kapı açık kalsın. Bu kapı kapalı kalsın. Okey. Dur bekle bekle.
Tamam abi bir, bari bakayım oğlum kameralı.
O zaman çok enerji gider. Okey tamam. Oyun bitene kadar.
Evet sayın seyirciler, devam ediyoruz.
Evet o, oyun bitene kadar böylesin. Oyun bitene kadar hiçbir yere hiçbir yere açamazsın. Hiçbir yere açamazsın. Hayır bakamazsın da. Böyle oyun bitene kadar böyle duruyorsun ya.
Oha!
Enerji çok hızlı gidiyor. Ne olur bakma. Bir oyun kaybedersin bak. yirmiye sıfır kaybedersin.
Dur oğlum.
Hayır. Bir şey yok orada. Bitti.
Yuh.
Dur.
Ah benim koçum.
Oha bir dakika.
Yes! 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 Yes!
Yeah!
Abi son anda, vallahi son anda ya.
Evet arkadaşlar şimdi sıra bende.
E püsküller dökülmedi. Anam iki ne oldu?
İkide püsküller dökülüyor.
Tamam tamam da iki iki ne oldu?
Bir dakika. Evet arkadaşlar ben şimdi kendimi hazırlayıp geliyorum.
iki.
Evet arkadaşlar şimdi sıra bende.
Sırf Foxy olsun ya.
Ee, yani sırf Foxy. Şimdi sıra bende yirmiye sıfır ben oynayacağım. İnşallah kazanırız değil mi?
Aynen, inşallah kazanırız.
Şimdi sıra bende. Ee, saat on iki am.
Ah.
<laughs> ee, on iki A M.
<laughs>
Ben şimdi bir, bir yere bakmayacağım. Enerjim yüzde doksan yedi olunca ya da yüzde doksan altı olunca falan bakacağım. Yani ben öyle tasarrufluyum.
<laughs> Profesör Doktor. Abi sonra ben oynadığımda bir kere şeyi
Hı.
bir kere Foxy'yi saldırtıracağım.
Ne?
Bir kere diyorum Foxy'ye diyorum saldırttıracağım.
Saldırtıracağım. <laughs> Saldırtıracağım.
Saldırtıracağım işte. <laughs>
Vantilatör bana saldırıyormuş şimdi var ya. <laughs> Vantilatör.
Bak. <laughs> Oha ne ara çıktı çıkıyor lan o.
E çabuk işte o.
O gitme sesi mi?
Kapıya vurma sesi.
Bir ses geldi.
Ya farkındayım. Fox'tan dum dum diye ses du duysam var çok mutlu olacağım.
Ağzını açmış.
Falanlar filanlar. Ben şu anda hiç yana bakmadım. Buraya falan bir kere bakayım da. Okey. Kağıtlar o dönem meyve suyu var bir tane. Kola var. <laughs>
<laughs> Hadi kola içelim.
Aa, içelim.
Tamam düştü.
Dur lan düt düt. <laughs> Dıt dıt.
<laughs> Düştü.
Kornaya basıyorum.
<laughs>
Ne haber tatlım?
Ne haber?
<laughs> Foxy'nin halleri. Saat iki am.
Abi ya Foxy ya. Bir dakika, Foxy buna saldırırken birazcık böyle geliyor yalnız.
Böyle geliyor ya.
Ay valla e, birazcık yakınlaşıyor sanki.
Foxy bizim abimiz abi abimiz. Biliyor musun? <laughs> Ay Foxy saldırmıyor. Cupcake var. Cupcake bana saldırmış böyle. Sonra biz de onu yiyormuşuz. Sonra Foxy görmüş kapıyı suratına kapatıyormuşuz. Sonra saat altı oluyormuş. Sonra Foxy saldırıyor. <laughs>
<laughs> Ay keşke on iki saat olsa lan.
Anne güzel. iki saat sonra.
Oyna oyna bitmez.
Abi saldırmıyor bu. Yalnız benim enerjim daha az kaldı.
Duruyor yerin.
Ben o kadar kameraya bakmamama rağmen.
Ay kendi kendine kamera gidiyor şu vantilatörden ya.
Hayır. E, enerji gidiyor çünkü hem vantilatör açık hem de ışık açık.
Hay ondan değil sırf vantilatörden.
Hayır ışık.
Keşke o ışığı kapatabilsek.
Enerjimiz bitti. Enerjimiz bittiğinde ışık kapanıyor çünkü. Enerjimiz ışığı etkiliyor.
O ışık kapanıyor mu?
Ha, kapanıyor bak kapandı. Bak vantilatör kapandı. <laughs> Şurada bir tane göz var.
Ulan vantilatör açık duruyor. Ha.
Balon görlün gözü var.
Ha yo.
Evet.
Hadi be, onun, onun gözü mü?
Evet ama o, o arada bir çıkıyor. Abi bunlar hiç çıkmıyor ya. Fox de böyle bakıyor.
Abi bir tane yürüme sesi var ama.
O kamera sesi böyle fıj diye bir ses geliyor değil mi?
Hı.
Kamera sesi o.
Bak yine bir ses çıktı.
Akşam
Bir yankılanma gibi ses çıkıyor abi, o ne?
İşte ya o kamera sesi böyle kamera yakınlaşıyor onlara doğru böyle hani ses gelir ya yakınlaşırken.
Aha anladım be. Biliyorum biliyorum.
Golden Freddy geliyor mu lan? Bakayım yok. Bu posterde Golden Freddy olsa keşke düzgünse böyle önde böyle sonra aa diye bağırsa. Saat dört abi ben şu anda çok rahat alırım.
Aslında Golden Freddy bazen he ha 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 böyle yani bana öyle yaptı. Hem içeri girdi hem de ha ha ha. Abi Golden Freddy bazen yerde duruyor, bazen bunun üstüne çıkıyor.
Yo yere durmuyor ki. Yere hep duruyor bu.
Ee, abi sıçtın.
Bunu sen...
Abi sen bana koşuyor koşuyor.
Ayak sesi duydum.
Sana duyuyor musun ayak sesini?
Aynen.
Korktum lan. Yemin ediyorum.
Oğlum tamam, Foxy'ye bak.
Yine bırak Foxy'yi. Bak Bonnie görüyormuş. Bak Foxy bak böyle duruyor. Fark ettin mi? Böyle.
Aynen. Şu an Chica mutfakta tıkınıyor.
Oho ben çok rahat kazanırım ya. Bu kapı açık kalsın.
Gelirse görürsün. Aslında gelirse belli olur ki. Bonnie var kapıda. Oha ne gitti lan.
Hmm. Five Nights at Freddy. <laughs> Hadi lan. Tipine soktum.
Az bir yerde ready diyor.
Diyecek.
Şey, dan dan dan.
Dan dan.
Dan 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 dan.
Danan danan danan. Şimdi hepsini yirmi deneyeyim mi lan? Hepsi yirmi.
Oha!
Deneyeceğim ulan. İnadına deneyeceğim anasını satayım.
Oha, sıra sıra bende. Benden sonra denersin.
Hayır hepsini yirmi deneyeceğim abi. Çok zor bu.
Aa oha, sıra bende.
Ama direkt ölürüm ki zaten. Direkt Freddy falan atlar. Öyle bir şey çok zor yirmide yirmi. O yüzden bir kere denemek istiyorum. Hiç denemedim.
Da denersin abi.
Eee Then with the animatronic general perfection odor.
O doğru.
<laughs> Thanks Mangut. Oradığın için teşekkür ederim canım benim. Freddy. Seni çok severim.
Var ben yapayım abi.
Dur lan hepsini yirmi yapacağım.
Abi.
Tamam sen yap yirmi. Ben Freddy'ni.
Bir dakika bir dakika bir şey deneyeceğim.
Hayır olmuyor. Basılı tutunca olmuyor.
Ha, olmuyor. Ih, hadi hocam.
Af abi bırak ya ben daha hızlı yapıyorum.
Oha, aynı anda yapabiliyoruz mu? yirmi.
Freddy aslında yirmi yapmak istiyorum çünkü direkt kapıma geliyor ya.
Neden? Hadi.
İmkansız abi imkansız.
Hadi hadi kapatıyorum.
Ne kapatıyorsun lan video kamerayı? <laughs> Abi şu anda kamerayı açsam herhalde e, hepsi küçük bir dakika.
Bir dakika bir şey bak. Pis bu ses.
Kamerayı açsam herhalde hepsi çıkmış olacak ben söyleyeyim sana.
Oha.
Ben söyleyeyim.
Hadi be. Aç aç lan hadi aç.
Enerjisi. Hayır bir dakika açmayacağım. Enerjimiz de doksan yedi olsun açacağım hepsi çıkmış olacak. Olabilir bak. Do
Oha.
Hakkı oha Fox çıktı lan.
Evet.
Onları satayım. Ne oluyor lan? Ama ben dedim çok zordu ya.
Oha.
Ben dedim çok zor diye.
Abi çok pis zor lan.
Ya ben biliyordum çok zor olduğunu abi ya.
Hepsini sıfır yaparsan ne olur?
Oy çok kolay.
<laughs>
Abi ben biliyordum çok zor olduğunu. Çok korktum.
Peki bir dakika versin oyna.
Tamam bir dakika şimdi sen oynayacaksın bekle.
Ay oğlum yirmide yirmi oyna oynayamadım.
Hayır oynayacaksın bana ne, ben de oynadım.
yirmide yirmi. Oğlum ama senin isteğin bana ne?
Tamam zaten şimdi çalış, bitireceğim videoyu. on bir dakika video.
Ee, bu, bu neden bize bakmıyor?
Ne bakmıyor? Bakmıyor çünkü oynadım. Hadi go.
Ya oha oğlum.
Ay ben denedim valla, sana bir kere deneyeceksin.
Ben de ben bir bok yapmam.
Korkuyorsun ama çok değil mi? Korkuyorsun.
Tamam hadi oynayalım.
<laughs> Freddy direkt önüme atladı abi, çok zor yirmi değil mi? Bak dedim sana kamera açar şimdi sen çıkıyor. Sokarım ha.
Abi sana ne ya?
Oho o zaman.
Salak zaten tek açacağım. Oha.
<laughs> Freddy kapıda yalnız biliyorsun değil mi?
Hadi be.
<laughs> Bak bak. İnanmıyorsan bak. Bak kapıda. Bekle abi dur, kamera gitti. Dur abi bekle, kamera gitti.
Dur oğlum geziyorsun. Hadi gezelim biraz.
Bak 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 Freddy kapıda. Bekle açma, Freddy kapıda bak. Bak.
Chica kapıda mal.
Freddy kapıda.
Tamam Chica.
Abi birazcık aç kapıları ya. Yok kimse yok, aç. Şunu da aç. Ananı satayım. Korkak ya.
Abi ne yapayım? Bir kere ben.
Abi oyna işte. Aman be.
Abi Chica saldırı. Chica çok pis saldırıyor. Var. Bak böyleydi abi, ben böyleydi.
Ben de videoyu bitireceğim. on üç dakika oldu zaten. Evet arkadaşlar, bu zorlu bir bölümümüzün de e, aslında finaldi FNAF bir. Ama ben yirmide e, Foxy yapmak istedim ve e, cidden bitirdik ikimizi de ama yirmi...
Ha versene bir kere Fox.
Ya hayır abi hayır. Foxy'nin saldırmasını mı istiyorsun?
Aynen ya.
Tamam bir kere onu deneyeyim ama on üç dakika video oldu, hemen bitirmem lazım şu saldırı saldırmaz çünkü. Hemen Foxy yirmi yapalım, öbürlerini sıfır yapmam lazım. Of uğraşamayacağım ona ya. Ee, evet arkadaşlar, dediğim gibi çok zorlu bir maçtı. <laughs> Bunları bir yapacağım lan.
<laughs> Ama yine de Fox erken çıkar değil mi?
Bir kere Foxy jumpscare atsın.
Bakayım kaç dakika oldu.
on dört dakika on üç saniye. Daha doğrusu elli saniyemiz var gibi. Ee, e, kamera açmayacağım şimdi. Enerjimiz de doksan beş olunca açacağım.
Oha abi saldırır.
İşte saldıracak zaten. <laughs> Saldırmasını istemiyorum ben.
Ha bir kez bak ya. Ne olur.
Tamam şimdi bakacağım zaten.
doksan yedi, doksan. Oo, oha şarj ne hızlı gidiyor lan. Abi birinci doksan beş.
Bilgisayarda çok yavaş gidiyorum. Bir dakika ya. What does the fox say?
What does the fox... E saldırmadı. What does the fox say? What does the fox say?
<laughs> Tamam tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Ekrem bir şey diyeceğim mi?
Evet. Yani ya da demeyeceğim ya. Hadi kapat oğlum.
Hadi görüşürüz. <laughs>
<laughs>